İlginç görüntüler ortaya çıkmıştı. İzliyoruz.
İbrahim Tatlises ve Sibel Can İzmir Atatürk Stadı'nda şehit polis aileleri yararına bir konser verecekti. Sahaya önce İbrahim Tatlises çıktı ve hemen üstü açık bir bindi. Hızını alamayan İbo arabanın üstüne çıkmıştı. Araba sefası bitmiş, tribünler İbo sesleriyle inliyordu. Şarkılar birbiri ardına geliyor, izleyenler coşuyordu.
Yanıyorum varlığımla, seviyorum bu canımla. Bir gel Allah'ın için.
Bir ara çiçek vermeye gelen yerel kıyafetli bir çifti uğurlamak için elini uzatmıştı İbo. Ama eli boş kaldı. İbo'nun keyfine diyecek yoktu. Gazetecileri atlatmak için öyle koşuyordu ki. Ve İbrahim Tatlıses'in programı Anam şarkısıyla sona erdi.
Bütün analar için anam diyoruz. Sen yoksun yanımda, kime dert yana.
Sırada Sibel Can vardı. Ünlü sanatçı sahaya çıkmak için beklerken oyuna girecek bir futbolcu